Gördüğünüz gibi beklemede. Şu anda bir şey yok. Hava güzel. Ama biraz sanki yağmur çilliyor gibi. Oltalarımız bu şekilde bekliyor. Önümüzü yaklaşık bir 50 metre falan yenmedik komple. Şu takımlarımızda yaylı takımlarımız var. Hamur. Bu takımımız Bolivar sistem. Şunların ikisine çapari boncuklu sistemimiz var. Şu baş taraftaki oltamızda da gene boilie dediğimiz ring takımımız var. Hava <clears throat> güzel ama balık da vuruşu hiç yok. İnşallah bekleyeceğiz gece. Gece yapıyor diyorlar burası balık ama ümidimiz var. İnşallah olacak. Herkese rastgele.